Öğrenciler anlamlı bir etkinliğe imza attılar. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümünde atamızın fikirlerini, ilke ve inkılaplarını gelecek nesillere aktarmak amacıyla sergi açtılar. Eğirdir Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda açılan Atatürk sergisi büyük ilgi gördü. Serginin açılışı Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Necdet Erol tarafından yapıldı. Öğrencilerin Atatürk'ün hayatı, inkılapları ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecini konu alan el emeği çalışmaları, resimler, maketler ve kompozisyonlardan oluşan sergi büyük beğeni topladı. Açılışta konuşan Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, yarınların teminatı olan çocuklarımızın yanında olmaya devam edeceklerini söyledi.
Bugün de olduğu gibi her dönem ve her zamanda başta geleceğimizin ve yarınımızın teminatı olan öğrencilerimizin yanında durmaya devam ediyoruz. Biliyoruz ki nasıl bir eğitimli, kendini bilen, kendinden emin, vatana, millete faydalı evlatlar yetiştirebilir isek, yarınlarımızın da garanti altına alacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın.
Açılışın ardından sergiyi gezen Başkan Özer, öğrencilerle sohbet etti.
Evet, sen ne kadar tatlısın. Gözlerini bakayım mı? Bizim gözlerimiz benziyor mu birbirine? Değil mi Sevgi ablası? Gözler benziyor değil mi birbirimize? Sen mi yaptın bunu? Çok güzel olmuş ama. Ellerine sağlık. Tebrik ediyoruz. Sen beni biliyorsun değil mi? Ne benim ismim? Fikirler ölmez, izin silinmez. Bunu kim yaptı? Tebrik ediyorum. Mustan, tebrik ediyorum seni. Bak müdür amcası, burada prensesler var. Bir göster bakalım bana.
Benim annem gelmedi işte benim.
Baban?
Babam da işte.
Kız ben geldim onların yerine. Bir çekin bakalım. Bak senin annenle baban gelmedi, onların yerine ben geldim. Daha iyi yapmadım mı? Hı? Senin ismin ne?
Eflin Mina.
Zaten evet evet.
Altı parlak yapmışlar şişme olunca uzak köşe bakınca üç boyutlu gibi şişiriyor
Evet, çok. Evet.
Kaç tane gül topladın sen öyle?
gözüküyor.
Yani güller falan çok hoş olmuş ya. Hepinizi çok seviyoruz. Özellikle top vermeye geleceğiz, tamam mı? Doğum günümü kutladığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Oo, yarından sonra.